Sülo ne haber?
Gel Şakir gel.
Sülo ben yokum. Ben yokum.
Şakir itini gördün mü?
Şakir burada yok abi.
Oğlum burada mı demiyorum, gördün mü diyor. O zaman sana hayırlı işler birader.
Lan bu Rüstem götü de var.
Rüstem neyi?
Rüstem abi. Sülo senin arka.
Yakalayın lan şu iti!
Abi bakın bu işte bir yanlışlık var. Ben Rüstem abiyle eskiden çalıştım.
Bak bakalım şuna bir kurumuş mu?
Bekle bekle. Kurumaz abi burada. Burası nemli ortam. Hem zaten bu iş çok uzadı. Tadında bırakalım ne olur hadi.
Kurumuş abi.
Ya Rüstem abi nerede? Rüstem abi arasana. Niye gelmiyor ya? Ben adamı sizden eski tanıyorum. Adamın pamuk gibi kalbi vardı. Adamı ne hale getirmişsiniz ya? Hadi güzellikle halledelim şu işi ne olur. Bak aynı semtin çocuğuyuz. Bugün bana yarın size. Gözünü seveyim.
Aslında haklısın ya. Biz bu işi güzellikle de halledebiliriz.
Oh be! Oh be abi be! Oh be! Ya abi adamın ayağına beton bağlayıp adamı denize atmak nedir ya?
Sıradaki. İlyas Kopoğlu sen misin?
Evet komutanım.
Evladım sen geçen sene erteleme almışsın böbreklerin yüzünden.
Doğrudur komutanım. Böbreklerim küçükmüş.
Ne yaptın bu sene büyüttün de mi geldin?
Evet komutanım. Her sabah pekmez içtim. Anam sağ olsun iyi baktı bana. İyiyim ben, asker olacağım.
Sen askerlik falan yapamazsın, çık dışarı.
Komutanım iyiyim diyorum. Nasıl yapamazsın?
Evladım senin sadece böbreklerinde değil kulaklarında da problem var galiba. Sana diyorum ki askerlik yapamazsın.
Ben de diyorum ki yaparım.
Sen kime bağırıyorsun lan? Atın dışarı!
Komutanım vallahi bak siz beni yanlış anladınız. Arkadaşlar komutanım. Ya komutanım yanlış anladın. Bırakır mısın abi?
Yaklaşmayın vallahi atarım kendime.
Ne yapıyor oğlum bu herif?
Komutanım asker olacağım diye bağırıp duran biri.
Deminki manyak lan bu. İn lan aşağı.
Komutanım öl de ölürüm. Ama beni asker yap kurban olayım.
Oğlum sen manyak mısın? Millet askere gitmemek için takla atar, sen askere gitmek için.
Komutanım ben köyüme dönemem askerlik yapmadan. Dalga geçerler, alay ederler.
Komutanım siz bana bırakın isterseniz.
Ya subayım bir siktir git be. Siktir git. Yavrum, evladım gel çocuğum, asker yapıyoruz seni.
Ölümü gör gerçek.
Senin ben ölünü niye göreyim evladım? Allah gecinden versin. Gel yavrum in aşağı.
Allah razı olsun komutanım. Ay, ay bir şey oluyor bana.
Çocuklar sıkı tutun, başımıza dert olacak bu.
Emredersin komutanım.
Lan madem yüksekten korkuyorsun niye çıktın oraya? Bana bak. Bana hatırlat, sonra Ankara'ya bir yazı yazalım. Paraşütçü yapsınlar bu pezevengi. <laughs> Gel çocuğum gel. Gel.